Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Şampiyonun Yolu. Bakın şuradan gösteriyorum. Şampiyonun Yolu üçüncü sezon ve Şampiyonlar Maratonu'ndan kazandığım paketleri açacağım arkadaşlar. Bayağı paket birikti. Bayağı ödül kazandık. E, bunlar da son kazandığım para ödülleri. Hemen onları da alalım. beş yüz bin ile beş milyon arasında iki tane paket açıyorum. bir buçuk milyon geldi. bir milyonla on milyon arasında dört tane paket, en az dört milyon gelecektir. yirmi iki milyon geldi. dokuz milyon, beş milyon, yedi milyon ve bir milyon olmak üzere. Gayet yüksek e, paralar geldi. Yani beklediğimden iyi paralar geldi diyebilirim. Şurayı da açalım arkadaşlar. üç yüz bin ile on milyon arasında iki paket dokuz yüz bin geldi. seksen sekizlik multi paketini açıyorum. Umarım pahalı bir oyuncu gelir. Carrasco geldi. iki nokta yedi milyon E P desek düşük. seksen beşlik multi paketini açıyorum. Seedorf geldi. dört milyonluk seksen yedilik bir oyuncu. seksen beşlik multi paketini açıyorum. Bunların hepsi şampiyonun yolundan geldi arkadaşlar. Oradaki ödülleri zaten oyun oynarken tamamlıyorsunuz ister istemez. Bu ödülleri e, internet sitesine, oraya tıklayarak internet sitesine giderseniz e, kazanmış olursunuz. Takımınıza eklenir. Yani burada başka yok. Şu an açabileceğim paket. Bu da yüz yirmi beş bin liralık bir oyuncu gelmiş oldu. Yerim var. Şuraları da açalım arkadaşlar. Navas geldi. Bronz paket olduğu için çok üstün bir oyuncu beklemiyorum zaten. üç yüz otuz yedi bin. Son dört bronz paketi de açıyorum. Kevin De Bruyne geldi. Tamamlandı diyorum.
Şuradan antrenöre gidiyorum arkadaşlar. Ee, sekiz yüz altmış oldu antrenör puanım. Antrenör işe alım ekibine bakıyoruz. Bunu alıyorum. Yani daha iyisi olabilir diye düşünüyorum ama bunu da almayacağım. Bunu da almayacağım ama artık son şansım. Yani müdahaleden kaçınma, bunu nereye koyacağım ben anlamadım ki. Bunu da almazsam üç yüz on kalır. Bunu da almıyorum. Bunu artık mecbur alacağım. Çünkü başka şansım da kalmadı. Antrenör görevlendir diyorum. Fernando Torres zaten gidecek. Ee, şöyle bakalım. Yüksekten orta, depar, kayarak müdahale, pres, havadan arabası, depar. Şunu koyabilirim aslında. Jordi Alba için şunu koyalım. O kanattan bindirmeler için. Buradan oyuncularınıza ek özellik katarsanız daha güçlü olacaktır arkadaşlar. Burada bir kişi kalmış sanırım ama. Stoichkov. Dediğim gibi Fernando Torres iki günlük bir paketle geldi. Gidecek. O yüzden ona herhangi bir antrenör atamıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.